Evet sevgili dostlar, Meşealtı'ndan herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün çok değerli bir misafirimiz var. Ee, MasterChef'teki Sefa kardeşimiz burada. Nasılsın?
Merhabalar Recai Bey.
Hoş geldin.
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok iyi. Ben de senin hayranlarındandım yani açıkçası.
Çok teşekkür ederim.
İpi sonuna kadar kaptırmasan da <laughs> yarıştın. Nasıl geçti? Ee, güzel bir organizasyon galiba.
Çok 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 şey değiştirdi.
Senin hayatında çok şey değiştirdi mi?
Çok büyük bir tempo. Zaten ben bu mesleğe aşık olarak başlamıştım. Okul olsun, yurt dışı tecrübelerim olsun. En sonunda yarışmayla taçlandırdım. Şimdi de gayet güzel bir şekilde ilerliyorum. Yarışmaya ben başlangıçta şu, şu sözle girmiştim. Kendi ülkemi, kendi mutfağımı dünyaya en iyi şekilde temsil edeceğim diye başlamıştım. Şu anda öyle devam ediyor. Sizler gibi değerli büyüklerim sayesinde de mesleki tecrübelerimi geliştiriyorum ve ileriye doğru gideceğiz.
Estağfurullah. Yolun açık olsun. Ee, bugün e, biz Meşealtı Otantik Kebap diye çok özel bir mekandayız. Burası benim e, on yıldır otelimizin organik çiftliğiydi. Çok dostum bana hep kebapları çok iyi yaptığını söylerler. kırk senedir, kırk beş senedir mutfaktayım aslında. Ama ben bu ağacın altında e, karşıda gördüğünüz mutfak, buradaki fırın hepsi dostlarım için kırk kırk beş kişiye kadar, elli kişiye kadar yemek veriyordum. Ve kendi yöremizin güzel lezzetlerini tattırıyordum. Daha sonra pandemi sürecinde herkes açık alanlar istedi. Bu beş yüz yıllık Meşealtı'nı herkese göstermem lazım diye dostlarımdan baskı gelince biz burayı Meşealtı Otantik Kebap olarak e, açtık. Yani organik bir çiftlik içerisinde, otantik bir ortamda e, bütün Güneydoğu'nun lezzetleri, Kilisli olmama rağmen ben Mardin'i, e, Urfa'yı, Gaziantep'i, Hatay'ı e, ve Adana'yı unutamam. Ben bunların hepsinden bir kolaj yaparak bir menü oluşturdum. Yaklaşık e, kırk bir çeşit kebap yapıyoruz. Çok özel mezeler yorumladık.
Yani dost meclisinden insanlara yayılan bir mutfak diyebiliriz Meşealtı'na, değil mi?
Evet. Evet, öyle oldu. Evet, aynen öyle oldu. Ve burada bu güzel lezzetleri iki ay olmamıza rağmen e, çok ciddi e, rağbet gördü. Ve on iki ay çalışmaya karar verdik. Orada bir çardak altı var. Onu ben kış bahçesinde oluşturuyorum. on iki ay burada insanlar e, bu güzel lezzetleri Antep'e gitmeye, e, oranın katmeni yemeye gerek yok. Antep'ten ürünler geliyor. Burada yorumluyoruz. Kilis'e gitmeye gerek yok. Kilis tava, Kilis katmeri yine oradan bizim yorumumuzla geliyor. İşte Adana'ya Adana kebap yemeye gerek yok. Zırh kıymasını biz onu yorumluyoruz. Şalgam oradan geliyor. E, Mardin'den Süryani şaraplar geliyor. Müthiş bir e, Anadolu mutfağını bir günde bütün Güneydoğu'yu görme şansına sahip oluyoruz.
Ben daha önceden bu anlattıklarınızın hepsini yedim ya, şu an aklımda zaten canlanıyor ya. Ben aslında dün katmer yedim. Antep'te yediğimin birebir aynısıydı. Zırh kebabı diyorsunuz. Adana ve Urfa acılı acısız, siz zırh kebabı diyorsunuz. Gerçekten o da sanki Güneydoğu'ya gitmişsiniz gibi burada yiyebiliyordum. Gerçekten çok güzel malzeme, malzeme kalitenize zaten diyecek bir şey yok. Ee, her şey sanki kendi şehrimde yiyormuşum gibi hissediyorum.
Aslında malzemeyi iyi kullanırsanız yemekleriniz muhteşem olur. Şimdi bugün ne yapalım?
Çiğ köfte.
Tamam.
Ee,
Recai Bey'in sıra dışı çiğ köftesini yapacağız bugün.
evet, aslında bu çiğ köfte ben zaman içerisinde geliştirdim. Yani kırk senedir yapıyorum. Enişteyle yarıştırdık. O seninki benimki derken ilk ondan öğrenmiştim.
<laughs>
Bunun en büyük sırrı bizim çiğ köfte yetmiş iki saat boyunca e, artı beşte tutabilirseniz pişmiş olan çiğ köfteyi e, rahatlıkla sıkmaçlayarak tekrar yiyebiliyorsunuz ve midenizi rahatsız etmiyor, e, bozulmuyor, şişmiyor. Sebebi de su katmıyoruz. Suyun dışında bütün malzemelerimiz var. Ben onu domatesin suyu, buz da yok.
Buz da yok.
Buz zaten su oluyor bir müddet sonra. Urfalılar su katmıyoruz diyor ama buz yavaş yavaş eriyince su oluyor.
Aynen. Öyle bir söz var.
Ve bir de onlar hemen yenmesi lazım derler. İki saat sonra Urfa'nın çiğ köftesi yemezsiniz. İşte diğer yerlerde ben şimdi karalamak istemiyorum ama bunu yediğiniz zaman farklı göreceksiniz. Malzemeleri sayalım istersen, arkadaşlarımıza da bir tarif olsun.
Tabii ki
Evinde bu işe meraklı insanlar vardır. Ee, öncelikle biz üç yüz gram kadar, e, bugün kendimize yetecek kadar e, ince bulgur ve siyah bulgur Gaziantep'te esmer olması gerekiyor.
bulgurumuz var. Esmer olması gerekiyor değil mi?
Bu bulgurumuzu güzel bir şekilde tepsimize koyuyoruz. Bunun yanında yine yöremizin çok değerli salçaları var.
Salçaları.
Bunlar hepsi güneş ışığından olmuş organik salçalar. Hem acı biber salçası, böyle göz kararıyla ben yapıyorum tarifimde. Burada da aşağı yukarı tatlı kaşığı gibi.
Bu tatlı biber salçası mı?
E, bu tat, bu normal salça, bu da tatlı biber salçası. Bunlardan birer kaşık koyuyoruz. Aslında bizim en önemli malzememizden biri budur yani. Bu salça olmazsa bu kadar güzel yapamayız.
Salça.
Yine burada bizim e, soğan, aşağı yukarı buna bir baş sarıp soğan yeterli olabilir. Biz bunu önceden hazırladık.
Aa, soğanı çok az koyuyorsunuz.
Çok koyu, az koyuyorum. Yani bu belki bir buçuk baş soğan gibidir.
Normalde sizin bu verdiğiniz ölçüye iki tane soğan koyarlar.
Evet. Aynı zamanda bu soğandan sonra yine dövülmüş hazır sarımsak.
Sarımsak.
Ondan da bir tatlı kaşığı kadar, yemek kaşığı değil. Yani bu altı yedi diş sarımsağı tekabül ediyor aşağı yukarı. Çünkü sarımsak, soğan çiğ köftenin olmazsa olmazları. Ve yine bizim e, Güneydoğu'nun o özel karabiberleri, bir parça karabiber koyuyoruz. Çok koyarsanız acı yapar. Onun için bence tadına daha sonra bakıp acısını, bu e, köfte baharı değil, bu e, yeni bahar, bir miktar yeni bahar koyuyorum ekstradan. Bu da bizim asıl köfte baharı. Bunda yedi sekiz çeşit baharat var. Bu e, Güneydoğu e, Kilis e, malzemeleri satan ya da Antep malzemesi satan her yerde bu köfte baharını bulabilir arkadaşlarımız. Onu da burada yapıyoruz.
Buradaki bu kimyon mu?
O da kimyon. Ondan da bir tık koyuyoruz. İçinde bunların hepsi var ama ben bazı bazı e, ağır şeyleri, kokuları alsınlar istiyorum.
Büyük ihtimal bunun içinde kimyon vardır zaten.
E, bir de domatesi en son elimizi sulandırmak için yanımızda dursun.
Domatesimiz en son.
Maydanozumu sonra kullanacağız. Aslında şu bizim Antep pul biberinden biraz koymak istiyorum.
Bir de size bir şey sormak istiyorum. Siz isotu suda bekletiyor musunuz? Direkt mi koyuyorsunuz?
Yok, gerek yok. Direkt koyuyorum ben. Su girmediği için buraya Bizim isotu biraz daha fazla kullanabilirsiniz.
Tabii.
Çünkü isot acı değildir.
Renk veriyor.
Renk verir. Ben iki kaşık isota, bir kaşık biber. Biber acısı fazla olduğu için az kullandım. Ceviz de sonra kullanacaklarım arasında.
Evet.
Biber salçamız burada.
Bunları böyle ayıralım. Sonraki arkadaşlarımızı da kenara alalım.
Ayıralım. O biraz önceki kimyon değil, başka bir baharattı sanıyorum. Aşçılar ne olduğunu bir bakar mısın tadına? Yeni baharat.
Bu yeni bahar.
Tamam. Şu da sanıyorum tarçınımız, tarçın da o.
Evet.
Evet, ben tarçın da kullanıyorum. Tarçın da o biraz önce kullandığımız.
Tarçın kullanıyorsunuz.
Evet, tarçın da kullanıyorum. Çok az da olsa özel bir reyha veriyor. Bundan sonraki malzemelerimiz zeytinyağı, bir miktar su, biraz da nar ekşisi var. Şimdi buradaki bu malzemeyi e, hiçbir su katmadan sadece soğanın suyuyla ve e, bu malzemelerle, evet, bununla formaya başlıyoruz.
Şöyle bir gösterelim. Şu görsel şöleni bir gösterelim. Rengarenk.
İlk başlangıcı ben yapayım.
Tamam.
Sonra sen de yardım etmek istersen.
Zor kısmı size bırakıyorum Recai Bey. <laughs>
Yok. Burada yine köfteyi yoğururken de bazı taktikler vermek istiyorum. Bu dediği, bu normalde metal malzeme dibi tırtıklı olsa da çok ideal bir malzeme değil.
Evet.
Çünkü bunun normalde Anadolu'da biz ondan getirttik zamanda ama çok yapan kalmadı. Genelde Antakya'da vardır o. Güneydoğu Anadolu'da hepsi buna döndüler. Kiremitten yapılan, hafif yanında böyle yatay olan, eti oraya vurduğunuz zaman çok hızlı bir şekilde, Urfa'da da var o.
Kayık şeklinde.
O bu yapmış olduğunuz yoğurma süresini yarı yarıya azaltır. Ben onun yerine artık bulguru bulgura sürttürerek e, çiğ köfteyi yoğurmaya gayret ediyorum. Süre daha da azalıyor.
Ben de bunu öğreneyim. En son iki hafta önce Makedonya'da bir çiğ köfte yaptım. Bir buçuk saatte anca yoğurabildim.
Bizimki de bir saat, bir saat beş dakika, on dakikada biter.
Bir saat beş dakika ama su yok içinde. Bu ekstra bir zorluk veriyor.
Yok. Evet.
Buna rağmen bir saatte ya helal olsun yani. <laughs>
Yani bu şimdi biraz sonra kurumaya başlayacak.
Evet.
Kuruduğu zaman, daha henüz kurumadı. Salçanın suyu, soğanın suyu yetiyor.
Hı hı.
Kuruduğu zaman yapacağımız şey şu.
Kuruyunca domates mi geliyor?
Şuradaki domates suyuna birazcık alıyoruz. Bu domates suyu da değil aslında, rendelenmiş domates.
Evet.
Yani bir nevi yumuşatmak için sadece domatesin suyunu kullanıyorum ben. Gördüğün gibi hemen yumuşadı.
Hı.
Bunu bir kere tadına bakarsan dişine değmeyecek. Bakayım. Bir de eskiden meclis sofralarında dahi tavan atıyorlardı. Saçma sapan bir şey geliyor bana. Gerçek çiğ köftenin olup olmadığını Tepsiyi kaldırırsa çiğ köfte olmuştur demektir. Daha ki et katmadık buna.
Ben bu
Et ona bir daha kayganlık verecek. Bazılarında bulgur tutmaz bu kadar.
kadarcık.
Şimdi gelelim son faslımıza.
Kıymamızı mı?
Evet, kıymayı bunun içerisine şöyle, ben bunu biraz daha çabuk homojen olsun diye, ama dur, bunu ben iki parçada katıyorum.
Sizi bugün çok yordum. Biraz da ben yapayım isterseniz.
Daha homojen oluyor. Şimdi ben birinci parçayı katayım, sen sonra yoğurmaya devam et. Yapışmış kalkmıyor artık. Çiğ köfte. Şimdi buna göre homojen bir şekilde katmış olacağız.
Biz aslında şu an kıymayı da pişiriyoruz.
Aynen bu arada da. Evet. Buyur Sefacığım.
Biraz daha
Şu anda gördüğünüz gibi sadece iki tane domatesin, rendelenmiş domatesin suyu, soğanın suyu, sarımsağın suyu ve salçayla yoğruldu köfte. Ve e, hiç su katmadık. Suyu ne zaman katıyorum biliyor musun? Sadece elimi ıslatmak için üçte bir su, üçte iki zeytinyağı karıştıracağız birazdan. Göreceksin son mizanpajda.
sıkma işleminde.
O da sıkmaç yaparken daha böyle uzun vadeli kalsın diye yapacağız. Maydanozumuzu koyuyoruz.
Görüyorsunuz rengi.
Gördüğünüz gibi bir miktar maydanozu da üstüne atmak üzere ayarlayacağız.
Cevizimiz var.
Cevizimiz var. Bu efsane oluyor. Bu kadar ceviz koymaz başkaları, hiç koymuyorlar. Bunu da karıştıracağız.
İnsanlara <laughs> dağıttık, bitirdik.
Etraflara dağıtmaktan bize kalmadı. Tekrar aynı şekilde gördüğün gibi Sefacığım son vuruş bu. Bu da yüzde doksan beş bitti. Yüzde beşi de sıkmak ve sıkmaktan sonra tabi biliyorsun insanoğlu on dokuzu don.
Sıkmak.
Yemeklerin de sunumdaki şeyi çok önemli. Sen, sana ikram edebilir miyim bir tadına? Sen baktın ama marulla yaparsan daha iyi olacak.
Tabii ki. Tabii şöyle marul alalım.
Bir bak bakalım, yorumunu alayım.
Başka bir şey koymam gerekiyor mu?
Yok, bu şu anda böyle. Yeterli. Gördüğünüz gibi sadece arada bir elimi zeytinyağlı suya bandırıyorum.
Marulla bütünlüğü de çok güzel. Tek başına da çok güzel. Acısı, ekşisi, tuzu efsane. Kıymayı hiç hissetmiyorum zaten. Normalde ben kıymalı çiğ köfteden yanına bile yaklaşmam.
Ya şimdi o maalesef bu köfteci diye Adıyaman'da, Antep'te, Urfa'da sürekli e, şey yapıyorlar. Köfte yapıyor. Onlar köfte değil. Bana göre onlar modern kısır. Çünkü çiğ köfte isminden et çiğ anlamındadır. Çiğ köfte ne demek? Eti çiğ kullanılan yapılan köfte demek. Sağ ol, eline sağlık.
Burada tabii yılların deneyimi, bunu herkes bu şekilde yapıyor ama aynı boyda da tavuğa dizmek gerekiyor.
Milimetrik olmuyor.
Ki ben bunu çok sık yapmıyorum artık, ustalar yapıyor sağ olsunlar. Öğrettik, eğittik onları. Tabii el ayarı var her ustanın.
Canım.
Şimdi bütün malzemeleri koyalım. <clears throat> Seninle beraber başlayalım. Senin el ayarında benim el ayarım farklı olduğu için bir kaşık nar ekşisi rica ediyorum. Evet.
Bugün öğrendiğim tarifleri tekrar yapacağım.
Unutmamak için yap bence.
Evet.
Sonra bakarsın tadında bir fark olursa bak kafana takılan sohbet ederiz.
Yazacağım direkt size.
Görüntülü de destek veririm sana gerekirse.
Çok teşekkür ederim. Hatta şunu söyleyeyim. Londra'da yakında bir restoran planım var. Orada menüde sizden de destek alırım.
Öyle mi? Ha. Ama o bizde olunca nasıl olacak o işler? Bize pay düşmeli değil mi?
Efendim? Bir şeyler olacak artık Recai Bey. <laughs> O da size kalmış.
Estağfurullah, sen kardeşim başarılı olsan biz her zaman destek veririz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Espriydi o yani. Ben başarılı olan insanlara ve ben eğitim vermeye, eğitmeye, öğretmeye çok meyilli bir insanım. Mesela bir basketbol koçluğum vardır. Çocukluktan beri hala basketbol oynuyorum. altmış üç yaşındayım. Veteran ligde oynuyorum. Masa tenisi öğretmenliğim vardır. Sonra da bir döndürmek gerekiyor ki aynı sıradan çıksın.
Ben de eskiden basketbolcuydum. Aynı yollardan geçiyoruz.
Dolayısıyla yemek tariflerini vermekten kaçınmam, gösteririm.
İnşallah geleceğimde güzel olur.
Bildiğim şeyleri öğretmek bende kalmasın bir anlamı yok. Paylaştıkça bilgi güzelleşir. Bu da tamamen bizim yorumlamamızı birazcık süsleyelim dedik. Ondan sonra yine birazcık ben ceviz atıyorum aralara öyle. Demek iyi olunca mal da iyi oluyor. Ürün de iyi çıkıyor.
Recai Bey Antep fıstığını çok seviyor.
Buyurun efendim.
Tablo gibi görüyorsunuz. Hatta dur kameraya iyice yaklaştıralım şunu şöyle. Çiğ köfte videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi izlemeye devam edin. Yeni tarifler gelebilir.
Aynen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Afiyet olsun.